8'e 10 vardı. Normalde 8'de nöbet değişimi yapıyoruz biz. İstasyona geldim. Geldim işte bu an tam nöbet değişimi yapacak sırada baktım aşağıda köpeklerin saldırısı var. Köpeklerin sesi saldırısı. İşte bayanın sesini duydum, bağırıyordu. O anda ben nöbet bıraktım, nöbet değişimini, buraya koştum. Buraya koştum. Kadın köpekler 7-8 tane köpek etrafını sarmış. Kadına saldırıyorlar. Elindeki çantasıyla kendisini korumaya çalışıyordu. O anda dengesini kaybetti. Yere yığıldı. Köpekler üstüne çullandı. İşte ben oradan koşturunca benzinlikten koşturdum. Ben gelince köpekler dağıldı. Hanımefendi yerden kaldırdım. İstasyona götürdük. Orada kendisine su verdim. Herhangi bir şey olduğunu sordum. Ama gerçekten büyük şoktaydı. Korku içindeydi. İşte ondan sonra daha oturttu, sandalyeye oturttu. Sakinleşmesini sağladım.